Selam oğlaklar. İkinci yeni tarottasınız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey harikadır. Bakalım enerjiniz ne söylüyor? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Ee, genel açılım bütün oğlaklar için anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Oğlaklar izliyorlar aslında videoları ama yorum herhalde çok görmüyorum. Yorum bırakın olur mu vaktiniz olursa? Çok mutlu olurum. Peki. Görünüyor mu kartlar? Görünüyor. E, kapı kartınız, adalet kartı hemen hemen bütün burçlara geldi bugün. Sizden önce baktığım. Ha. Ay, <laughs> uykum geldi. Bir saat biraz geç herhalde, on ikiye doğru geliyor, kusura bakmayın. Tamam, enerjiyi topluyorum. Ama çakralar açık, merak etmeyin. Yakın geçmiş, tılsım beşlisi, tılsım dörtlüsü, kılıç kraliçesi, şu anki durumunuz, kupa prensi, kupası, şeytan, sizin kartınız. Ee, sizin kendi enerjinizde kupa sekizlisi, azize kartı ve değnek ikilisi kartı. Ortaya karışık vallahi bilmiyorum. Ne diyeceğiz? Ek deste ne diyecek? Ek destenin öncesinde şöyle bir özet geçeyim. Beşli ve dörtlü tılsım e, yukarıdan aşağı, yani beşten dörde doğru iniyor. Yokluk enerjisinin etkisiyle kendinizi açmakta zorlanıyorsunuz. Neyi açmakta zorlanıyorsunuz bilmiyorum ama o zorlanma bitecek. Çünkü şu anki durumunuzda açtığınızı görüyorum. Yeni taze enerjilerle, bebe bebe enerji, böyle bir, bir, bir emekleyerek yeniden aşka vereceksiniz kendinizi belli ki. Ama sizi durduran tabii ki orada hepimizin yaptığı çekilen acılardan sonra, ağzımız yandıktan sonra yoğurdu üfleme. Şimdi yoğurdu üfleyerek yiyen bir kılıç kraliçesi var orada. Ama o kraliçenin yoğurdu üfleyerek yemekten ziyade onu buzdolabına koyup dondurması, hatta buzluğa koyup buz tutturma ihtimali var. Sonra kılıçla da kesme ihtimali var. Bunu yapmayın. <laughs> Benzetmemi sevdiniz mi bilmiyorum ama dondurmayın o yoğurdu. Yani yoğurt donarsa lezzeti falan gider. Kupa Prensi de size böyle yeni mayalanmış yoğurtla gelmiş olabilir. <laughs> O yeni mayalanmış yoğurdu sıcak sıcak buzluğa falan koymayın. Prense de yazık etmiş olursunuz. Tamam mı? Bilmem anlatabildim mi? Onun enerjisini baltalamayın. Biraz şans verin, tamam mı? Ben onun temiz bir enerji olduğunu düşünüyorum. Prens kartlarını ben her zaman severim. Burada da şu an benim sezgilerim onu söylüyor. Bu kişiye karşı sorularınız varsa temiz bir enerji yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Peki şeytan ne oluyor burada ikinci yeni diyecek olursanız, ben sizin kendinizi zehirlediğinizi düşünüyorum. Bu enerjiye girdiğiniz anda size şunu yaşatan geçmişinizdeki artık neyse ilişkilerinizden mütevellit, prense arkanızı dönüp hop gitme ihtimaliniz var. Kendi içinize, kabuğunuza çekilme ihtimali var.
Değnek ikilisiyle ama bir taraftan da göz kırpıyorsunuz. Karar verme sürecinde arkamı dönüp hiç şans vermeyeyim mi yoksa bu temiz çocuğa bir şans mı vereyim? Çocuk dedim, e, feminen meskülen enerji biliyorsunuz artık bunu. Eminim diğer tarot kanalları da söylüyordur. Kadın erkek yorum çok yapmıyoruz. E, çünkü biz kadın da olsak erkek de olsak feminen ve meskülen enerjileri taşıyoruz. Adalet kartının orada olması ama şurada bile bakın gözüme çarpıyor. Bu desteği mi kullanayım, bunu mu kullanayım, şunu kullanacağım. Ee, bakalım o kart ne diyor? O adalet kartı. Adaletin köstüğü parmak acımaz mı yoksa? Göreceğiz. Şu kartı ne çok merak ettim. İmparator. Tılsım beşlisi. Oh. Birkaç kart ters döndü ama almayacağım. Henüz çok erken. Tekrar düzelteyim sizin gözünüzün önünde ve beraberce bakalım. Tılsım beşlisi. Neden orada? Son hüküm Kupa Prensi ve güç kartı. Ta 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 tam şuradaki kart. Üstten aşağıya da biz okuyabiliriz kartları biliyorsunuz. <laughs> Adalet kartı burada. Son hükmü de aldınız. Benzer kartlar bunlar. Şimdi ister karma temizliği deyin, ister geçmişinizle olan hesaplaşma deyin vesaire vesaire vesaire. Bu prense, bu çocukcağıza şans vermeden önce emin olmak istiyorsunuz. Ne olup bittiğinden hakkınız var. Zamanınız e, değerli. Bir düşünün bakalım. Statü farkı olabilir aranızda. Bu oğlağa birkaç kere daha gelmişti zannedersem. Yaş farkı olabilir. Hiç ummadığınız, sizden çok farklı tipte biri olabilir. Ne bileyim, siz çok okuyan birisinizdir. Ya da iki taraf da çok okuyordur da bir tarafın ilgi alanları farklı, diğer taraf farklı farklı vesaire. Ee, o yüzden şans vereyim mi vermeyeyim mi noktasında biraz şey yapabilir olabilir. Yani ciddiye almama demek istemiyorum ama ya yanar söner sen geliyorsun ama işte hevesin geçecek gibi bir şeye kapılıyor olabilirsiniz. Gelelim şimdi tılsım dörtlüsüne. Tılsım üçlüsü, kılıç onlusu ve dünya kartı. İki bitiş kartı. Biri bir sonraki aşamayı anlatır, biri böyle bir süzgün, üzgün, acılı bir bitişi anlatır. Ben iyiye yoracağım bunu. O geçmişteki o yokluk enerjisi demişim ya, tılsım beşlisinden mütevellit kendinizi koruyorsunuz. Ee, ben açacağınızı düşünüyorum. Tedavi olma sürecinde ya bu çocukcağıza şans vereceksiniz, ee, ya da ak- akıl danışacaksınız. Ne yapayım, ne edeyim? Bir sonraki aşama ama geliyor. Dünya kartı öyle bir karttır ki bir bitiş vardır ama şeydir, bir sonraki aşamaya geçilir. E, o da tatmin edici bir bitiştir aslında, bir geçiştir. Kılıç Kraliçesi, Değnek kraliçesi, ölüm kartı ve kılıç dokuzlusu kartı. Ölüm kartı size de geldi. Akrep burcu sezonundayız. Onun kartı gelmesi çok normal. Ee, orada demiştim ya kılıç kraliçesi işte yoğurdu buzluğa atacak vesaire vesaire. Ha, iyi haber. Değnek kraliçesi o yoğurdu çıkarıp ateşiyle hemen hop çözebilirim diyor ama yine de kılıç kraliçesi atmasın o yoğurdu, mahvolur yani. Değnek kraliçesi, siz de bunun farkındasınız. Enerjinizi dengelemeniz, dengelemeniz gerektiğinin farkındasınız. Oğlaklar akıllıdırlar. Yani bir sonraki adımı düşünürler, hesaplarlar, inceleyip sık dokurlar. Siz de farkındasınız aslında ayağınızın ucuna gelen fırsatı kaçırabileceğinizin. O yüzden de evham yapıyorsunuz. Kılıç dokuzlusu kartıyla. Biten bitti gitti. Giden gitmiştir zaten. Dırırım. Sezen Aksu'nun şarkısı geldi. Peki Kupa Prensi, bakayım bu e, maymuncuk, <laughs> bu tatlı suratlı kim? Kupa Prensi, size biraz ipucu vereyim. Yok böyle biri diyorsanız da bilmiyorum artık yani. Belki de var, görmüyorsunuz. Kupa dokuzlusu, Adalet kartı, Tılsım dokuzlusu kartı. Güzel. İki dokuzlu kart. Bekarlığınızı size unutturacak biri geliyor vallahi, gümbür gümbür geliyor, söyleyeyim. Uzun zamandır bekarsanız eğer bu kişiyle buna son verme ihtimaliniz var. Hiç tahmin etmediğiniz şekilde ciddiyete gidebilir. Adalet kartını imzalarla, anlaşmalarla, sözleşmelerle ve tabii ki evlilikle bağlantılandırabiliriz, İlişkilendirebiliriz. Ne kadar güzel. İki mutluluk kartı. Vallahi bu, bu kimse benim bile yüzümde tebessüm oluşturdu. Kupası, aşkta yeni başlangıçlar. Değnek üçlüsü, savaş arabası, değnek yedilisi. Üçlü kartta, yedili kartta bu değneklerde beklemeyi, askıya almayı biraz anlatır. Analiz etmeyi çünkü e, getirir ama ortada Allah'tan savaş arabası var. Chariot kartı sizin yedinci eviniz, yengeçin kartıdır. İkili ilişkileri anlatır. Evlilik, romantizm, bunların hepsi yedinci evi ilişkilendiren konular. Bu da bir destek aslında. Ee, bir başlangıç, aktif bekleyiş, teklifin gelmesini bekliyorsunuz ya da geldikten sonra nasıl bir yol çizeceğinizi düşünüyorsunuz. Şeytan kartı şimdi belli edecek ne olup biteceğini biraz. Tılsım yedilisi, kılıç kraliçesi, değnek prensi. Ya sizin o buzdolabına yoğurdu koyan kraliçe var ya, o tekrar geldi. Gözünüz aydın. Siz yapıyorsunuz bunu evhamlarınızla. Toksikliyorsunuz bu enerjiyi. Yapmayın. Ee, enerjimi koymalı mıyım? Ee, emek vermeli miyim? Bir, ama değnek prensi yap diyor. Biraz şans ver bu değnek e, kupa prensine diyor. Yani biraz eşitle enerjini diyor. Kılıç kraliçesi enerjini biraz e, seyrelt, unut, gitsin anlamında okuyabilirsiniz bunu. Peki Kupa sekizlisi, arkanızı dönüp gittiğiniz ne? Değnek ikilisi, tılsım şövalyesi, Başak Burcu'nun kartı münzevi. Doğum haritanızda olabilir, olmak zorunda değil. Başak, Oğlak birbirlerini severler. Valla burada arkanızı dönüp gittiğiniz şey, bu çocuğa şans filan verme süreci dedim ya, ya da çocuk dediğim kadın erkek. Ee, çocuk dediğime bakmayın. Yani genç enerji olduğu için onu söylüyorum. Ee, karar verme sürecine sırtınızı dönüyorsunuz. Ağırdan alacaksınız. Çünkü içinizde bir iyileşmeyi bekleyen hala bir, bir taraf var. Ee, güzel ama yine de tam reddetişi, reddetmeyi göstermiyor. Sadece karar verme sürecini geciktirdiğinize yoracağım ben bunu. Azize kartı peki. Tılsım ikilisi, Moon, Ay kartı ve İmparatoriçe kartı. Um, İmparatoriçe enerjisinin gelmiş olması Azize'nin yanında muhteşem. Feminen enerjinize dönün diyor. Tarot, karar verme sürecinde sizi en sağlıklı karara götürecek olan feminen enerjiniz. Google'a bir tıklayın. Feminen enerjiyi açma, çakraları açma, yükseltme yolları vesaire vesaire. Rüyalarınıza dikkat. Ne görüyorsunuz rüyanızda? Bir bakın. Annenizle olan ilişkileriniz kilit nokta olabilir karar vermede. Bilinçaltınız, korkularınız, bunların hepsi Azize de Ayda, bunların hepsi yengeçin, balığın kartlarıdır. Biraz o tarafınıza bir bakın, duygusal tarafınıza gidin, eğilin, iyileştirin ve e, değnek ikilisiyle kararınıza bakalım şimdi. Kılıç Prensi, Değnek Şövalyesi, Kılıç Beşlisi, Kılıç e, Kraliçesi, Kılıç Beşlisiyle yine bir sizi biraz dürtecek, kafayı karıştıracak belli ki. Halbuki burada iki tane çok böyle çılgın enerji var. Kılıç Prensi ve Değnek Şövalyesi. E, çekime bir an kapılıp ne olacağı varsa olsun artık, yani deneyimleri açığım ben dediğiniz yerde tekrar Kılıç e, Kraliçesi sizi yokluyor belli ki. E, yani mantığınız, mantıklı düşünme. Ve adalete bakalım, bitirelim. O en azından karar verdiğinizi gösteriyor. Ne karar verdiniz bakalım. Tılsım Kralı, Büyücü kartı, Kupa Altılısı kartı. Kupa altılısı gelir mi gelmez mi demiştim değil mi ben? Özür vesaire. Size mi dedim? Sizden önceki açılımı bilmiyorum ama. Oğlaklar iyi dinleyin beni. Çok güzel bir kapanış yaptınız. Tam da sizin arzu ettiğiniz gibi. Hiç gelmemişti. Yani geldi ama. Ay Allah, kusura bakmayın, esiyorum.
Yine iyi toparladım. Tılsım üçlüsü geldi, tılsım yedilisi vesaire geldi ama bir tılsım kraliçesi, tılsım e, kralı, bunlar sizin kartlarınızdır. Gelmemişti. Şimdi bütün kılıçlar içerisinde, değnekler içerisinde filan karar veremiyordunuz ya. Karar verme sürecinde size stabilliği sağlayacak, size kendinizi iyi hissettirecek olan enerjiye bakın. Bu kupa prensi ya da işte kılıç prensi ya da işte değnek prensi. Bu kişinin, bu çocukcağızın, feminen, meskülen, kadın, erkek, sizi tamamlayıp tamamlamaması vesaire değil. Yaş farkı, statü farkı, farklı kültürel yapılardan gelmiş olması, bunlar ıvır zıvır, tamam mı? Tırıvırı. Bunları geçin. Bunun sizin hayata bakış açınızı yakalama ihtimali ne? Ya da sizin onunla bütünleşme, hayatla olan organik, inorganik bağlarınızda nasıl bir manzara çıkıyor ortaya? Buna bakın. Bundan sonra büyücü kartı geliyor ki ihtimali gösteriyor. İstiyorsunuz yepyeni bir başlangıç. Kupa altılısı belki de hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir ruh eşiniz size sunabilir diyor. Ha, bu pat diye bir çocukluk özlemini de bize hatırlatıyor. Bilmiyorum. Yani hiç böyle bir manzara çıkmadı ama bütün bu okumalarda size yokluk enerjisini yaşatan kişi miydi bu Kupa Prensi, Kupa Altılısı da şimdi? Çünkü o bir işte şeydir. Ex'in next olma ihtimali vesaire. Ben o gözle hiç bakmam ama böyle de bir ihtimal var. Benden bu kadar. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın, abone olun. Sevgiler, bay bay.